Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi sizlerle beraber TikTok hilelerini deneyeceğiz. Arkadaşlar çok az saniyelik bir video olabilir çünkü tek bir tane TikTok hilesi deneyeceğiz. Şunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bir tane videoda izledim arkadaşlar. Videoda diyor ki bakın şunu yaptıktan sonra şantere basıyorsunuz. Ende su getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu deneyeceğim. Bakalım. Evet, ben de inanmadım. Yalanmış. Çünkü arkadaşlar ende su getiremeyiz. Neyse arkadaşlar. Abone misiniz? Sadece soruyorum. Abone misiniz? Şimdi arkadaşlar farklı boyutlardaki end, end şeylerini deneyeceğiz. End portallarını. Mesela birisi şöyle bir end portalı yapıyordu. Onu hatırlıyorum yani. Bunu bir deneyeceğim. Bunu yapması imkansız. Yani böyle bir şey olması. Değil mi? Yani düşünün. Biliyor musunuz siz? Şöyle şunu da yapayım. Eşit olması lazım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şunu kır. bir, iki, üç, dört. Bunu da kır. bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Ne yapsın? bir, iki, üç, dört. Tamamdır. bir, iki, üç, dört arkadaşlar. Şöyle tak. Şimdi şöyle yapacağız. Tı tı tı. İlk TikTok hilemizi denedik, olmadı. Şunu da şöyle yaptık mı? Şöyle deneyelim. Hadi bakalım. Aa, şurası kırık, deneyelim. Şurası kırık da oluyor sanki. Aa. Evet arkadaşlar, bu doğruymuş. Çünkü burası kapalı. O zaman ben şey hardcore dünyamı böyle bir tane yaparım. Oha! Arkadaşlar ben hardcore dünyamı böyle bir tane yaparım. Çok güzel olur. Baksanıza arkadaşlar. Her taraftan nedir portalı. Neyse, bu da gerçekmiş. Şöyle. Bir şey işte. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Peki iki yerde olmuyor. İşte o kötü. Neyse arkadaşlar. E, şimdi başka ne vardı?
Arkadaşlar şimdi bir adam diyor ki şöyle yapsak birisi. Sonra şuraya şunu koysak arkadaşlar. Ha bekle, olmadı ya. Pardon. Şöyle mesela şunu koysak şöyle. Şu, şu aksolotlardan bayağı koymam lazım. Şiş lan bu. Ee, yok hatta yok. Yok. Bu sanki yalan. Sanki koymamıştı adam. Unuttum mu lan ben? Ay çakma aldım ya. Nerede şanter? Şanter yok. Bir şanter alalım arkadaşlar. Şanter azıcık alsak hızlıca. Şanter nerede ya? Şuradadır arkadaşlar. Alacağım şimdi. Bulayım, alacağım. Şöyle mesela bulduk. Şunu koy şuraya tak. Evet, gerçekmiş. Bakın. Tık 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 tık. Axolot'un orada çıkması lazımmış. Gerçek adam. Bunlar ne lan? Oha, dünyaya kaçmışlar. Mutlu gaslar. Bir de arkadaşlar diyorlar ki neydi ismi? Şöyle yapsak bakın. Şimdi göreceksiniz ne yapmaya çalıştığımı. Bir şöyle yapsak biz de şey olabiliyormuşuz. Arkadaşlar öyle bir şey de duydum. Axolotl da bizim de girmemiz lazım. Bu sefer şu iki Axolotl'un yanına ben de gireceğim ama ben girersem kapatamam. Şöyle. Siz ölün arkadaşlar. Size demedim arkadaşlar. Üzerine aldım ben. Yanlışlıkla Axolotl dedim de. E, tamam. Oraya bir şanter koydum ben. Sonra sen, sen gir bakalım. Sen bir geber. Evet, olmadı. Şunun üstüne biz girip şanter açsak da çekmesi lazımmış. Peki biz girmeden olur mu? Ben hiç adam söylemedi. Bakalım. Şöyle mesela. Şuraya kır arkadaşlar. Şuraya aç. Oldu. Bakın bir cam da kendisiyle götürdü. Aha. Sızdırış. Allah'ım gitti. Allah'ım gitti vallahi. Arkadaşlar işte bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi güle güle.